Bak, onu gücendirme. Sakın bırakma. Ömrü hayatında Ada sana Allah'ın verdiği en büyük hediyedir. Bunu unut. Budur benim söyleyeceğim.
Ben acıktım. Geçen gün bitirdiğimiz o tencere var ya. Annem hiç üşenmemiş. Biz vapura binmeden önceki sabah uyanmış, yaprak sarma yapmış, biliyor musun? Küçük dolaba koydum, yiyin dedi. Allah'ım yarabbim. İster misin canım sen de? Neden hiç şaşırmadım diye düşünüyorum. Ha? Ki o zaman peşimden bu kadar. Ha? Neden yani? Hani olmayacağını biliyordun ve yapamayacağını bilerek niye sen? Neden? Bir şey söyleyeceğim, sonra da gideceğim. Karda donmak üzeresin. Uyumak tatlı geliyor ama sen öldüğünün farkında değilsin.
Kolay gelsin.
Günaydın.
Kahven var mı fazla?
Var tabii de ya kusura bakma ama sen hep böyle gelecek misin?
Hı hı.
Ne yapalım? Küçük hanım dişi kovboyum olarak bugün tarihe geçecek.
Ay başımız göğe erecek. Ayol nerede heves etti bilmiyorum.
Ya söyledim ya sana, sen var etli film.
Şimdiki çocuklar da.
Ah. Ne var şimdi böyle?
Bir şey çalayım mı? Tamam, ararım bakkalı getirir. 6 gibi çıkın siz.
Camları sileceydim, bitmez o vakti.
Tamam, 7 olsun.
İyi madem.
Salak mıyım ben?
Ya yanlış anlama ama sabah erken kalkacağım ben, toplantım var.
Manyak. Manyak mısın ya sen? Bu kafaya nasıl gideceğim?
Ben bindiririm seni buradan bir taksiye şu anda. Parasını da veririm adama.
Ya ne parası ya?
Ha. Zor be anne. Çok zor.
Nesi zor be yavrum? Çok şey.